Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni oyunumuz futbol çark oyununa hoş geldiniz. Buradan çark çevireceğiz. Gelen şeyler benim reytingim, takımım, bu gideceğim şey lig onu belirleyecek. Bu zaman geçmeden başlayalım. Başlangıç reytingimiz altmış dokuz. Takım Kayserispor mu? on dört yedi Fenerbahçe. Bunu da bir oyunda görebiliriz. Takımda kaldık. Pardon arkadaşlar, interneti kapatmayı unutmuşum. Git. Gol sayımız on iki. yedi. Galatasaray. Aa, Kayserispor! Konferans kupasındayız. on dört puan. Şampiyon muyuz? Son altı. What the hell? altı gol. beş asist. yetmiş altıya yükseldik. Süper Kupa kazandık. Transfer ol artık. Transfer oluyoruz. Hangi lig? Türkiye Süper Lig. Hadi Fenerbahçe'miz. Fenerbahçe. Gol sayım dört. dört. Asist sayım sekiz. Şampiyon Sivasspor. Ulusal Kupa. Ahmet Spor. Şampiyonlar Ligi Kupası puanı on dört. Şampiyonlar Ligi Kupası eleme. Son altı play-off. Süper Kupa. Şampiyonlar Ligi Kupası. Gol sayım on. Asist sayım üç. yetmiş dörde düştük. Lanet olsun. Transfer oluyoruz. Ne zıpçıktı adammışız. Trabzonspor hariç herkes gelebilir diyecektim. Trabzon geldi. Hadi on dokuz patlat ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya? yetmiş altıya yükseldik. Takımda kal. Ya on iki. Öf. Bu ne az ya? yirminin üstüne geçemedik hiçbir şeyde.
Ulusal Kupa. E yok artık. on bir. Avrupa Kupası'na da gidemedik. iki. yetmiş beş. Hadi be. Gol sayım on dokuz şükür. Trabzonspor, Galatasaray. Hah şükür ya. Hiç olmuyor. Tam bir yer, bir şey başarıyorum. Tam böyle bir şey başaracağım. Şey anladım. Aa, şampiyon olmak. Neden? Arkadaşlar kiralık transfer değildir, bir şeydir o da. İspanya'ya hadi Real. Aa, Atletico Madrid. Gol sayımız yirmi. İlk defa yirmi gole ulaştım. Asist sayımız on. Şampiyon Atletico Madrid. Ulusal Kupa. Real Betis. Fekir'in oynadığı takımda değil mi? on dokuz. Aferin aferin. Son on altı mı? Ya yürüyün gidin, böyle oyun olmaz olsun. Ya şimdi var ya ben yok böyle bir şey. Almanya Bundesliga Bayern Münih gelmezse artık ya öf. Gol! kırk gol! Altın ayakkabı. Masaya coştu. Şampiyon Dortmund olmazsa yok artık. Yes. Ne oluyor? Dortmund. Şampiyonlar Kupası bana. on yirmi. Şampiyonlar Kupası elemeleri. Ya ve olmadı hiç bu. Gol sayı dört. Brrr. Asist sayı beş. Yılın futbolcusu. Yes! doksan! Şamp Avrupa Şampiyonası. Lüb lüb lüb. Süper Kupa. Ya. Böyle şey mi? Süper Kupayı kazanmadığımız her sene bir şey oluyor. Uuu, Premier Lig. Şu, şu. Bir de nerede Arsenal gelsin. İstemediğim gel ya. Ama neden ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? En kötüsü geldi aralarından. Ben de başka bir şey demiyorum abi.
Oxford United. Ya ben de başka bir şey demiyorum. Aralarında en kötüsü geldi ya. Oo, Avrupa Kupası şampiyonu. Gol sayımız Baba Piro Metehan on üç gol. Avrupa Kupası asist sayımız Baba Piro Metehan bir asist. Ya öf, düşme be. Avrupa Kupası'nı kazanıyorum o kadar diyecektim. Yes. Ya öf. Ay yanlışlıkla. Yeah. Baba Piro otuz üç gol. Ya bu ne be? Ya üf, yapma be. Asist. Man City. Şampiyon olduk. Ç- Arsenal. Ben Arsenal'ciyim arkadaşlar bu arada. Şampiyonlar Ligi Kupası eleme. Hayır. Hayır. Gol sayımız altı. Asist sayımız üç. seksen dokuz. Çok yaklaştı. Transfer, transfer. Tamam, transfer. Lig, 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 lig. İspanya. Yeniden Real Madrid. yirmi dört gol. yedi asist. Şampiyon Real. Ulusal Real'dir. Şampiyonlar Kupası falan. üç falan verir beni çıldırtır diyecektim. Çıldırttı beni. Sen Real Madrid'sin. Gerçekte de böyle bir şey oldu arkadaşlar. Real Madrid çok başarısız şu ana kadar. seksen altıya düştüm. Şabalığa koyacağım. Kazanamadık. Hiçbir şey kazanamadık zaten. Neyi başaramadın? Şunda gözüm var. Ya. Oyun bildiğim bana bir hareket yaptı ya. Yok ya. Ya. Şampiyonlar Ligi şampiyon olmayana hakkımı helal etmem. Şampiyon olacaksın. Ben buraya kadar getirdin. Şampiyon olacaksın. Ya. Bu nasıl bir Real Madrid ya? Ya Real Madrid dedim bütün kupaları kazanır. Üstüne şampiyon olur. Üstüne ulusal kupayı kazanır. Üstüne Avrupa kupasını kazanır. Yes! Uuu! Uuu, imkansız. Yes! Tepkilerin abartılılığı şaka mı? Şaka mı? Real Madrid şampiyon olmaz hakkım. Ay. Tadımı tuzumu kaçırdılar ya.
Ya. Ben bir doksan bir falan olmayayım. O zaman görüşeceğiz Real Madrid'de ben. doksan üstü olmayayım ben mi? Şu kupayı ben bir... Ya ama. Lanet olsun. Burada kapatıyorum bir dahaki videonun konusu diyerek. Leverkusen. Anladım. Heh, heh, he şöyle, heh. Ha gayret. Ha gayret be. Oğlum Real Madrid'in yapamadığını yaptık be. Real Madrid'in yapamadığını yaptık. Burada şampiyon olup Real Madrid'e bence bu sene doksan bir ya da what? What dedin, güldüm ya. Birazdan da videonun sonuna geleceğim zaten. İyi de gitmiyor kariyer. Lig bire git. Arsenal, yes. Yes! Bu son arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. O son. Chelsea'ye bak ya. İyi gitmeyen kariyerden sonra. Evet arkadaşlar. Yaşımız otuz iki, piyasa değerimiz elli yedi. beş kere şampiyon olmuşuz. beş kere Uluslar Kupayı kazanmışız. Bir kere Avrupa Kupası. üç Süper Kupa. üç gol krallığı. Bir asist krallığı. Bir milli takım kupası. Bir yılın futbolcusu. Bir altın ayakkabı. Böyle arkadaşlar. altı yüz elli maçta üç yüz doksan sekiz gol, yüz yetmiş altı asist. Ligde kaç oynadığım takımlara bak, gole bak. Kayserispor, Kayserispor, Fenerbahçe, Trabzonspor, Trabzonspor'dan Atletico Madrid, Dortmund, Tottenham, Manchester City takımların alakalık seviyesi Real Madrid'den Leverkusen, Leverkusen'den Arsenal. Çok garip. Gerçekten çok garip. Ben hangisiyle şampiyon olmuştum ya? Ben Şampiyonlar Ligi şampiyon olmadım mı? Ana! Tottenham'la olmuşum.
Arkadaşlar video çok uzadı. Bir dahaki kariyerde görüşürüz. Herkese sevgiler, selamlar. Bye.